Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeniden çalışma odamdan sesleniyorum. Biliyorsunuz PTE videoları çekmeye başlamıştım. En son bir speaking videosu çektim. Umarım herkes için yararlı olmuştur. Şimdi de writing'den devam ediyorum. Writing konusunda talep aldım. O yüzden ikinci videom writing olacak. Buyurun PTE Writing bölümüne hazırlanalım. Şimdi PTE'nin Writing section'ında sadece essay yazma ve Summarize Written Text olmasına rağmen writing'deki puanlarımızı sadece bu iki section'dan almıyoruz. Başka yerlerden puanlar da alıyoruz. Onları da şuraya ekliyorum hemen. Bunlar nedir? Gördüğünüz gibi essay yazmak %17 etkiliyorken Write from Dictation bölümü %28 etkiliyor. Yani Write from Dictation'a essay'den çok daha fazla yoğunluk vermemiz gerekiyor. Bu demek olmuyor ki essay çok gereksiz, essay'den puan almıyoruz. Hayır, alıyoruz. Writing'imizin %17'lik bir puanı essay'den geliyor ama kaçırdığımız bir şey var ki Write from Dictation %28 getiriyor. Onun arkasına %25 ile bunu Fill in the Blanks Reading Writing bölümü kovalıyor. Bu bölüm Reading, Writing, Fill in the Blanks bölümü Reading bölümünde. Şunu sanıyor olabilirsiniz. Reading bölümündekiler sadece Reading'e puan getirir. Writing'dekiler sadece Writing'e puan getirir. Hayır, böyle bir şey yok. Write from Dictation'da Listening bölümünde yer almasına rağmen Writing'e en fazla puan getiren bölümlerden. O yüzden buna dikkat etmenizi öneririm. Writing'de bir türlü istediğiniz skoru yakalayamıyorsanız, istediğiniz hedeflere ulaşamıyorsanız, hep düşük geliyorsa şurada yer alan 6 bölüme dikkat edin. 6 bölüme dikkat etmekten ziyade de en çok Write from Dictation ve Reading, Writing, Fill in the Blanks'e dikkat edin. Onları yükselttiğinizde writing puanınız da otomatik olarak yükselecek. Şimdi ben yine nacizane ben nasıl bunlara çalıştım ve ben nasıl yapıyorum onları göstereceğim. Yeniden bir izlemeyenler ve kaçıranlar için PTE skorumu da şöyle bir bırakayım. Benim en düşük skorum writing bu arada. Genelde de duyduğumda writing'in en düşük skoru olduğunu duyuyorum. Genel olarak böyle oluyor. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Ben mesela sınavımda writing'de 65'ten daha yüksek bir skor bekliyordum. Çünkü essay'i tam ezberlediğim gibi yaptım. Yani çoğu güzel geçmişti. Tamam, 90 puan beklemiyordum ama yine de 65 bence az. Çünkü Write from Dictation'ı falan çok iyi yaptığımı düşünüyorum. Ama 65 aldım. Yapacak bir şey yok. Neyse, en azından 65. O sorun değil. O yüzden şimdi gelin isterseniz böyle en yüksek puandan en düşük puana doğru bu bölümler neler, nasıl yapmalısınız, ben nasıl yapıyorum? Başlayalım. Şimdi size yine ekran kaydı alacağım şöyle aşağıya neler yaptığımı görmeniz için. Evet, şimdi öncelikle Write from Dictation'dan başlıyoruz. Write from Dictation nedir? Siz bir cümle duyacaksınız. Yalnızca bir kez duyuyorsunuz o cümleyi ve duyduğunuz cümleyi de en doğru şekilde yazmaya çalışıyorsunuz. Hem listening şeyi gelişiyor hem de writing. İkisini ölçüyor. İki ne derler? İki skill'i ölçüyor. Bazen maalesef böyle İngilizce kelimeler kullanıyorum. Çünkü iki skill'i, iki yeteneği ölçüyor desem çok saçma olur. Yetenek kelimesi de zaten tam aklıma gelmiyor. O yüzden böyle itici duruyorsa falan, böyle Duygu Özaslan falan gibi sunny side up şeklinde duruyorsa çok üzgünüm. Özür diliyorum bunlardan. Ama hani bunu anlatırken de hep böyle İngilizce şeyler söylendiği için ben de öyle söylüyorum. O yüzden Write from Dictation iki skill'i <laughs> geliştiriyor ve iki skill'e bakıyor. Listening ve writing. O yüzden gelin bir Write from Dictation nasılmış, nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Şuradan yine hiç pratik yapmadığım bir şey yapacağım.
The university is seeking funding.
Please note that the college laboratory will be closed for cleaning next week.
Şimdi ben bunu böyle yazıyorum. İlk duyduğumu klavyeyle yazıyorum. Başka bir yere yazmıyorum. İşte hatırlamaya çalışmıyorum. Direkt klavyeye yazıyorum ve sonra düzeltiyorum. Please note that the college laboratory will be closed next week. Please note that the college laboratory closed next week. Submit. Bakın 13 kelimeden 10 tanesini doğru yaptım. Ben ne yaptım şimdi? <laughs> Yaparken bu arada anlatamadım. Şimdi bir audio dinliyorsunuz ve onu yazmanız gerekiyor. Yalnızca bir kez dinleyebiliyorsunuz bunu. Ben yine çok şekillerde denedim. Hatırlamayı denedim. Böyle gözlerimi kapatıp full focus hatırlamayı denedim. Kağıda yazmayı denedim. Benim kendimce en iyi yapabildiğim ve en iyi skoru alabildiğim yöntem bu yöntem. Duyarken aynı şekilde yazmak. Saçmalayabilirsiniz, yanlış yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan ne yazdığınızı hatırlamanız. Mesela ben saçma sapan işte kısaltmalar falan yazdım. Mesela please duyuyorum ya, PLS yazıyorum. İşte because diyor, BCS yazıyorum. Hani kendime göre onun artık anlayabildiğim şekilde kısaltmalarını yapıyorum ve öyle yazıyorum. Daha sonra yazdığım şeyi düzenliyorum. Tabii ki ve tabii ki büyük harfle başlayıp noktayla bitiriyorum. Bu çok önemli. Ama sanırım buna dikkat etmeyen arkadaşlarımız oluyor. Arkadaşlar çok önemli. Cümle büyük harfle başlar ve noktayla biter. O yüzden buna kesinlikle çok dikkat edin. Böyle yapıyorum. Gördüğünüz üzere 13 kelimeden 10 tanesini doğru yazdım.
Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da dediğim gibi Write from Dictation, writing'i çok fazla etkileyen bir bölüm ve çok fazla pratik yapmayı gerektiren bir bölüm. Çünkü ilk yapmaya başladığınız zamanlar duyacaksınız ama anlamayacaksınız, kaçacak ve kötü olan şey şu ki sadece bir kez dinleme hakkınız var sınavda. Bir daha tekrar dinleyeyim kaçtı falan yok. Bir kez. Bak duydun duydun, duyamadın gitti. O yüzden listening'inizin çok gelişmiş olması gerekiyor. Dediğim gibi ben listening'imi nasıl geliştirdim? Tekrar ediyorum. İngilizce podcastler dinleyerek, bir şeyler yaparken yine podcastler dinleyerek, yabancı diziler izleyerek, İngilizce altyazılı diziler izleyerek vesaire listening'inizi geliştirebilirsiniz. Yani bu sınava hazırlandığınız süreçte bence Türkçeden ne kadar uzak kalırsanız, Türk şarkılardan, işte Türk dizilerinden falan ne kadar uzak kalırsanız, kendinizi ne kadar böyle İngilizceye maruz bırakırsanız o kadar iyi olur bence sizin için. Ben öyle yaptım. O yüzden bu şekilde. Bir tane daha örnek yapayım mı? Yapayım hadi. Next diyorum.
Science and technology is good for the global economy.
Şimdi Science and technology good for a global economy. Bu arada tam emin değilseniz e mi dedi, the mı dedi, çoğul mu kullandı, tekil mi kullandı ondan emin değilseniz mesela iki şekilde yazabilirsiniz. Atıyorum ben e mi dedi, the mı dedi emin değilim mesela e, the'yı koyuyorum. Bu fazla yazdığınız ya da yanlış yazdığınız kelimeler sizin puanınızı götürmüyor. O yüzden mesela technology good for economy ya da ekonomi mi dedi, economies mi dedi. Bence ekonomi dedi ama economies de demiş olabilir. Böyle yazabilirsiniz. Hani iki çeşitli, iki option'lı yazabilirsiniz. Science and technology good for a or the global economy ya da economies. Şimdi submit diyorum. Bakın 8'de 9. 9 kelimenin 8'ini doğru yazmışız. Science and technology is. Is demiş. Evet, aslında bir de baktığınız zaman submit etmeden önce bir okuyun. Science and technology aslında are olması gerekmiyor mu? Science and technology are good for diye. Neyse, is demiş. Böyle bir okuyun submit etmeden önce. Gramatik olarak kulağınıza yanlış geliyorsa oraya is koyun, are koyun, have, has, been, artık hangisi doğru geliyorsa duymasanız bile, kulağınızdan emin olmasanız bile siz orayı gramatik olarak doğru yapmaya çalışın. Write from Dictation'da söyleyeceğim şeyler bunlar. Ben bundan günlük gerçekten 20-30 falan böyle pratik yapıyordum. Size de öneririm. Bakın buradan direkt writing'inize 8 puan gelmiş oluyor. Write from Dictation bölümümüz bu şekilde. Şimdi Fill in the Blanks Reading Writing'e geçelim. Evet, Fill in the Blanks Reading Writing bölümümüzde de en önemli olan şey kelime bilgisi. Şimdi böyle bir paragraf geliyor bize Writing, Fill in the Blanks Reading and Writing bölümünde ve seçenekler oluyor böyle. 4 tane farklı seçenek var. Siz bunları seçip Bir en uygununu bulup seçip submit ediyorsunuz. Bunun için de tabii ki de paragrafı öncelikle bir anlamanız gerekiyor. Bunun için reading önemli. Kitap okuyabilirsiniz. Dediğim gibi altyazılı dizilerin o işte altyazılarını İngilizce izleyerek readinginizi geliştirebilirsiniz. Kelime bilgisi yine işte yani kitap okuyabilirsiniz. TEDx konuşmaları dinleyebilirsiniz. Bunların hepsi gerçekten İngilizceyi bir bütün olarak geliştiren şeyler. Bunda size önerim kelime bilgisi. Kelime bilgisi bilmeniz gerekiyor. Ama maalesef ki kelime bilgisi, yani kelime öyle derya deniz ki mesela hala Türkçe'de bilmediğimiz kelimeler vardır. Ve İngilizce bizim ikinci ana dilimiz. İkinci ana dilimiz. <laughs> İkinci dilimiz olduğu için bilmediğimiz çok fazla kelime olması normal. En azından aşina olabilirsek çok daha kolay yapabiliyoruz bunları. Deneyelim bunu. Tekrar ediyorum, ben bunları daha önce hiç yapmadım. Şu an sizlerle birlikte yapıyorum. Biraz yanlış yapacak olabilirim. O yüzden ben nasıl yapıyorum onları göstereceğim. Mükemmel yapamayabilirim. Özür dilerim. Şimdi ben genelde bunda ne yapıyorum? Tüm paragrafı okumaya çalışmayın. Hepsini başlayıp "One of the characteristic of good information identified earlier" diye bunu böyle okursanız zamanınız yetmez. PTE'de ayrıca zamanla da yarışıyorsunuz. Bu çok önemli. Bunu unutmayın. O yüzden genel olarak böyle bir göz gezdirin. Böyle baştan şöyle okuyup hızlıca okumaya çalışın. Paragraf neyden bahsediyor? Öncelikle onu bir anlayın. Paragrafın neyden bahsettiğini anladıktan sonra gelin. Hatta bazı PTE YouTube kanallarında şöyle söylüyor. Sadece şu boşluğun arkasını ve önünü okuyun. Mesela "In an ideal world" bu or balance information will be present. Böyle diyorlar. Ama ben yine de paragraf komple neyden bahsettiğini anlamak için paragrafa şöyle bir göz gezdiriyorum. Şimdi isterseniz bir yapmaya çalışalım. Or balance diyor mesela. Objective, inductive diyorum. Mesela for dediği zaman sol tarafında for neyle kullanılır bunu da biliyor olmanız lazım. Bu arada ben tekrar söylüyorum, İngilizce öğretmeni değilim. Yanlış böyle bir şeyler söylüyorsam özür dilerim ama information for derdim ben. All the information for. Internship. Develop or critical awareness or not is it? Bak mesela buradaki kelimelerin çoğunu bilmiyorum. Delicious olmaz mesela. Eliye eliye de gidebilirsiniz. It's not delicious olmaz. Çünkü teknolojiden bahseden bir şey. Deliberate diyorum. Hissettim. Submit diyoruz.
Aa, bunu yapmışım. <laughs> Yapmadım dedim ama yapmışım. İnanılmaz gerçekten. Hem de kaç kez yapmışım. Şuna bakın, birinde 2-5, 4-5 ve 3-5. O kadar çok dedim ya, o kadar pratik yaptım ki hangi birini yaptım hatırlamıyorum. Ve bak, hiçbirinde 5'te 5 yapamamışım, görüyor musunuz? 5'te 5 olmayabilir. Ama dediğim gibi önemli olan bu. Neyse, bunu artık yapmış oldum. Bak, yapmış olmama rağmen hala doğrularını hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi burada önemli olan hangi kelime gelecek onu bulabilmek ve reading için de kelime bilgisi ve böyle şeyleri bilmek, collocation'ları bilmek, kulağınıza hangisi doğru geliyor mesela bilmem ne for diyor. Bakın. Cause for, evidence for, hangileri için for kullanılır, hangisi için to kullanılır. Gramere bakabilirsiniz. Gramer doğru mu, değil mi? Ya da mesela verb olduğunda geçmiş zaman mı, geniş zaman mı, neyden bahsediyor falan. Bunların hepsine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi biraz zor bir bölüm. Ben de bazen bilmediğim kelimeler olduğunda gördüğünüz gibi hissediyorum. Hangisi olur diyorum. Hangisi olabilir diyorum. Böyle yapıyorum. O yüzden gerçekten buna başka söyleyecek bir şeyim yok. Buna çok pratik yapsanız da mesela write from dictation'a ne kadar çok pratik yaparsanız aynı ivmede gelişir. Ama reading'e ne kadar pratik yaparsanız aynı ivmede gelişir mi bilmiyorum. Çünkü oradaki tüm kelimeleri biliyor olmanız birazcık zor. Bu şekilde. Şimdi üçüncü bölüme geçelim. Her birine çok böyle fazla fazla pratik yapmak istemiyorum. Böyle en temel şeylerden bahsedip birkaç tane örnek yapıp geçmek istiyorum. O yüzden bunu geçiyorum şimdi. Fill in the blanks listening üçüncü en yüksek puan getiren şeyimiz. Yapmadığım bir şey bulmaya çalışacağım. Fill in the blanks listening'e geçiyoruz şimdi. Burada da biz bir paragraf duyuyoruz. O paragrafın bazı kelimeleri kayıp, duyduğumuz şeyleri oraya yazıyoruz. Benim bundaki taktiğim, önce şuraya bir çizgimi koyuyorum. Fareyi buraya getiriyorum. Diğerine fareyi buraya getiriyorum. Hemen üstüne tıklıyorum. Diğerini yazdıktan sonra direkt oraya basıyorum ki zamandan kazanayım. Şimdi yapalım bunu birlikte.
That I'm going to set for the holiday period is one that we've given students for a number of years. It's quite practical and will allow you to get out and about. It's no good being shut up in your rooms all the time. It does have a written element too. Basically, it's a data gathering exercise, and there are two choices with regard to how you collect the data. We'll go through those in a moment. I'm also going to give you a link to an internet site that is, well, it's critical that you review this before you do anything, as it provides a lot of guidance on data presentation, both in terms of how you plot it, its diagrammatic form, and also its description, which has to be clear.
Şimdi review'u şöyle yazıyorum. Review. Nasıl yazıldığını bilmediklerinizi de hemen o an hatırlayamıyorsanız şöyle bir hatırlayabilecek şekilde yazın, geçin. Description. Description, yes. Böyle. Submit diyorum. 5'te 5 yaptım şu an. Bunu da yapmışım. Abi yapmadığım kalmamış mı ya? Bunu da zamandan önce yapmışım. Ne zaman yapmış? Bak yeni yapmadım ama. 2 ay önce yapmışım. Hatırlamıyorum. Gördünüz. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Bak unpracticed değil.
Environment.
Medium.
You've heard about SARS, AIDS and bird flu. Now researchers from Australia claim we're about to be hit by a new epidemic, motivational deficiency disorder. According to the British Medical Journal, 1 in 5 people are said to suffer from motivational deficiency disorder, or MODD, and most don't even know they have it. Symptoms include being unable to get out of bed in the morning, being trapped on the couch.
Researchers five symptoms. Ah bak 2, 3. Semptomu peki Türkçe yazmam. <laughs> Yeah, semptom böyle yazılıyor. Researchers five symptoms. Bu arada mesela bakın burada nokta var. Noktadan sonra küçük harfle başlarsanız yine puanınız gider. O yüzden büyük harfle başlamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tek bir harfi yanlış yazsanız bile puan alamıyorsunuz. Ben niye semptom yazdım Türkçe gibi onu bilmiyorum. Ama bu da bu şekilde. Bu da yine çok pratik yapmayı gerektiren bir bölüm. Dediğim gibi benim taktiğim önce fareyi ilkine koyuyorum. Sonra ikincisine götürüyorum. Dinler dinlemez direkt ona tık yapıyorum. Direkt o ona geçiyor. Böylelikle çok zaman kaybetmemiş oluyorum. Bu bölümümüz de bu şekilde. Sonra Write Essay'e geldik. Write Essay'de internette vesaire ya da okullarda çok böyle template dağıtılıyor. Ama AI artık template'leri fark ettiği için maalesef template kullanamıyoruz. Peki template kullanmıyoruz ama tüm writing şeyini de karşımıza gelir gelmez biz mi yazacağız? Ben şöyle yaptım. Hepinize de öneririm. ChatGPT'den kendime özel, bana özgü, kimsede olmayan bir essay formatı yazmasını istedim. Bunun için de ChatGPT'ye çok güzel bir şekilde anlattım. Dedim ki PTE'den dedim 79 üstü almak istiyorum. Bana 79 üstü alabileceğim ve her şeyde kullanabileceğim. Çünkü writing'de ne geliyor? Pozitif en negatifler geliyor. Karşılaştırma şeyleri geliyor. Hani birden fazla writing konusu olabiliyor. Başka ne oluyor? Pozitif, negatif, karşılaştırma, fikir sorma, işte sizce atıyorum teknolojinin günümüzdeki önemi nedir gibi bir şeyler. Hani birden çok böyle writing konusu olabiliyor. O yüzden ben ChatGPT'ye dedim ki bana her formata uyabilecek ve bana PTE'den 79 almamı sağlayacak o gramerde, o böyle yetkinlikte bir essay template'i hazırlayabilir misin dedim.
O da bana sağ olsun hazırladı. Bu sadece bana özgü olduğu için AI bunun template mi değil mi olduğunu bilemiyor. Çünkü sonuçta ya aslında baktığımız zaman template de değil gibi bir yandan. Çünkü template'i herkes kullanınca böyle bir template oluyor. Ama benimki bana özgü bir essay'di ve ben onun üstüne çalıştım. O yüzden essay kısmını genelde ChatGPT ile çalıştım. O bana bir taslak hazırladı ve ben böyle örnek essay'lerle o taslağı doldurarak yaptıkça ona attım, yaptıkça ona attım ve o benim böyle hatalarımı söyledi. Zaten bu APEUni'de de hatalarınızı söylüyor. Nerede gramer hatanız var vesaire. O yüzden ben öyle çalıştım. Writing'de size söyleyebileceğim şey bu. Bu şekilde yapın bence. Yani başka bir yerde gördüğünüz, başkasının olan ya da internetten olan bir template'i kullanmanız riskli olabilir. Çünkü AI template olduğunu fark ettiği zaman maalesef puan vermiyor. Ama siz ChatGPT'den sadece kendinize özgü bir essay formatı yazdırdığınız zaman bu ya size özgü bir şey olmuş oluyor yani. Bunda hiçbir sıkıntı yok bence. Ben öyle yaptım. Onun bana verdiği template'i de diğer tüm essay'lere göre uyarlayıp işte pozitif mi negatif mi, görüşümü mü soruyor. Yani ona tabii kendi şeylerimi kattım. Çünkü ona mesela bazı boşluklar veriyor bana. Boşluklar verdi. Ben onları doldurdum. Böyle %100 sade ve sadece bana bir essay yazdı. Ben hepsine kopyala yapıştır onu yazdım değil. O bana böyle bir genel bir çerçeve verdi. Boşlukları olan. Ben atıyorum mesela 5-6 boşluğu vardı. Ben o essay formatına göre, işte essay sorusuna göre tüm o boşlukları kendi cümlelerimi yazarak bir şeyler yazdım. O yüzden siz de böyle basma kalıp bir template alıp her bir essay'i onu kopyala yapıştır yapmayın. Kendinizden cümleler bulmaya çalışın. Bulmanız gerekiyor çünkü. Kendinizden cümleler bulun. O kalıbı kullanmanız sorun değil. O yani çerçeve iyi kullanmanız sorun değil. Ama önemli olan kendinizden bir şeyler ekliyor olmanız. Write Essay'de bunu söyleyebileceğim. Başka söyleyebileceğim bir şey yok maalesef. Ben o şekilde yaptım. Bir sonraki şeyimize geliyor. Summarize Spoken Text. Zaten bunu Reading, Speaking section'ında anlatmıştım nasıl olduğunu. Bir tane işte audio dinliyorsunuz, lecture dinliyorsunuz, not alıyorsunuz ve onu söylüyorsunuz. 30 saniyeden fazla konuşmanız gerekiyor. O yüzden ona tekrar bir şeyler anlatmayacağım. Onun hakkında merak ediyorsanız bir önceki videom olan speaking konusuna geçebilirsiniz. Orada anlattım. Evet, geldik. Yazıdan da göremiyorum. %6 etkileyen Summarize Written Text'e. Şimdi bu aslında en kolay tasklardan bir tanesi. Bunu bilmiyorsanız şimdi size çok güzel bir şey öğreteceğim. Şimdi Summarize Written Text'te bize bir paragraf veriliyor ve bu paragrafı özetlememiz isteniyor. Tek bir cümleyle. Bunu unutmayın. Tek bir cümleyle özetleyeceğiz. Yani sadece bir full stop, bir noktamız olması gerekiyor cümlede. Bunda da kelime sınırımız 5 ila 75 kelime arasında ama 50 ve 60 üstü yazarsanız çok daha iyi puan alırsınız. Şimdi bunda şöyle bir taktik var. Bunu öğreteceğim.
Gelin şunu birlikte yapalım. Burada ne dedim? 5 ila 75 kelime sınırımız var. Buradan bu paragrafı özetleyeceğiz. Ama bunun için bir taktik şu şekilde. Aslında şuraya şöyle bir yazayım. Bunun taktiği arkadaşlar. Buradan bir cümle alıyorsunuz. Bir giriş cümlesi. And diyorsunuz. İkinci cümleyi koyuyorsunuz. Virgül koyuyorsunuz. However, moreover, furthermore bunları kullanıyorsunuz ve üçüncü cümleyi yazıyorsunuz ve nokta koyuyorsunuz. Bunun taktiği bu. Bunu ben English Wise'a gittiğimde de böyle söylediler. YouTube'da izlediğim videolarda da öyle söylediler. Bunun taktiği bu. Bir tek bakın burada size bunun taktiğini verebilirim. Hadi gelin deneyelim. Şimdi böyle bir paragrafımız var. Kopyala yapıştır yapabilsem çok iyi olacak ama kopyala yapıştır yapılmıyor sanırım. Tekrar bir deneyeyim. Aa, oldu. Yaşasın. Çok kolay oldu. Şimdi buradan birinci cümleyi seçiyorum ama seçtiğiniz cümlelere de bir dikkat edin. Birbiriyle biraz bağlantılı olsun. Giriş cümlesi, sonuç cümlesi falan olsun. Şimdi buradan bakın bunu seçtim. Who written on the subject elements? Home. And dedim. İkinci cümlemi seçiyorum. These jobs. Bu cümleyi seçiyorum. Virgül koydum. Moreover. Tekrar virgül. Son cümlemi seçiyorum. Bu arada şuna bakın, dikkat edin. Bu A'lar falan küçük olacak. Bir ilk büyük harfle başlıyorsunuz. Cümle içinde nokta geçmeyecek. Virgüller ve en sonuna nokta koyacaksınız. Sonra moreover dedik. Bir de şu cümleyi alayım. Bitti. 55 kelime yazdık. Gayet yeterli. Bakın gördünüz. Birinci cümleyi aldım. And yazdım. İkinci cümleyi aldım. Virgül. Moreover, furthermore, however vesaire cümledeki anlama göre. Moreover dedim. <laughs> Üçüncü cümleyi aldım. Submit diyorum. Yahu bunu da mı yapmışım? Kafayı yiyeceğim. Ay, yapmışım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben vallahi yaptığımı hatırlamıyorum. Ve yalan söyleyecek değilim burada. O kadar yapmışım ki unpractice'e bastığımda bile pratik yaptığım çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle bakın, al, maksimum skor 7, ben 6.25 almışım. Bu APE Uni'de çok farklı bir şey oluyor. Şöyle, bu bana yanlışını gösterdiğinde burada yazıyor ki şöyle bir gramer error var diyor. Money nokta koyup moreover diyecektin diyor. Ama bu yanlış. Buna inanmayın. Çünkü Summarize Written Text'te nokta koyup sonra tekrar bir nokta koyamazsınız. Sadece bir cümle olması gerekiyor. O yüzden normal sınavda bu size bir hata olarak gelmeyeceği için 7 üzerinden 7 alıyorsunuz.
Anlatabildim mi? Bu niye böyle bir şey söylüyor bilmiyorum. Ama gelin bir tane daha yapalım. Bak, yapmış mıyım bunu? Bak, yapmamışım. Tamam. Bunu yapmış mıyım? Yapmamışım. Gelin şimdi bir de bunu birlikte yapalım. Anlamamış olabilirsiniz. Ama bence anlamışsınızdır. Çok zor bir şey değil. Ama tekrar yapacağım. Bakın şimdi bir tane daha şey yapıyoruz. Ben genelde birinci cümlelerini alıyorum. Bakın bunu aldık. And dedim. İkinci cümleyi buluyorum. Lower prices alayım şuradan. L'yi küçültüyorum. Purchases. Noktasını siliyorum. Moreover diyorum. Bir virgül koyuyorum. These effect diyorum. Hadi burada da üçüncü cümleyi alayım. 64 kelime oldu. Gayet güzel. Siz yine de, ben böyle hızlı hızlı yapıyorum şu an. Siz yine de okuyun bunları. Mantıklı oluyor mu? Birbirine bağlantılı cümleler mi? Ona bir dikkat edin. Submit diyelim. Click to score. Amerikan şeklinde şey yap. Evet, bakın 5.5 verdi şimdi. Neden? Economy people diyor. Aslında burada virgül koymama gerek yok. Bu neden böyle puanlıyor onu bilmiyorum. Bundan normalde gerçekten 7 üzerinden 7 alırsınız. Çünkü o paragrafta nasıl yazıyorsa noktası virgülüne kadar onu yazmanız gerekiyor. Bu burada virgül koyman daha doğru olur diyor ama hayır. Paragrafta geçmiyorsa öyle koymayın. Bakın burada yine purchase'a nokta koy, moreover'la başla diyor ama hayır, bu yanlış. Bu yanlış. Bu gerçekten yanlış. Buna %100 güvenerek söylüyorum. Bu yanlış. Buradan 7 üzerinden 7 puan alırsınız. Çünkü burada sadece tek bir cümle kurmanız gerekiyor. Bir cümlede iki nokta olmayacağı için bu neden böyle APEUni yetkilileri bunu düzeltin bak. Yanlış puanlıyorsunuz. O yüzden bu da bu şekilde. Bitirdik mi writing'i? Evet, bitirdik. Writing section'ımız da bu şekildeydi. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım gerçekten bir kişinin bile sınavında bir puan yardım edebileceksem ne mutlu bana. Gerçekten çok sevinirim. Writing bölümümüz de bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Sorularınız varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Bundan sonra reading ve listening bölümünü de çekeceğim. Nacizane bilgilerimle, İngilizce öğretmeni değilim, sınav ustası değilim, sınav eğitmeni değilim, hiçbir şey değilim. Sadece ben çalıştım ve çorbada tuzum olabilirse ne mutlu bana diyerekten bu videoları çekiyorum. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.